Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Oğlak Burcu'nun niyetine Aralık ayı açılımı yapacağım. Sizin niyetinize kahvemi içtim, kapattım. Sizler de güzel dileklerinizi, niyetlerinizi gönderin bakalım. Güzellikler diliyorum, güzellikler olsun hayatınızda inşallah. Arkadaşlar özel açılım yapıyorum, spiritüel danışmanlık hizmeti veriyorum. sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak bana ulaşabilirsiniz. sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numaram. Oradan iletişim sağlıyoruz. Sonrasında zaten görüşerek, konuşarak açılımınızı yapıyorum. Şöyle bir odaklanın bakalım. Ben öngörülerimi söyleyeceğim. Tabii ki her şey Allah'tan arkadaşlar. Bunun bilincindeyiz. Çok şükür. Sadece öngörülerimi söylüyorum sizin için. Önce kahve, sonra tarot kartlarımızla devam edeceğim. Sizler için yükseleni ve ay burcu oğlak olan arkadaşlarımız da izlesinler, dinlesinler lütfen. Odaklanın bakalım. Neyse haliniz çıksın faliniz diyerek şöyle niyetinize bakalım. Ee, özellikle isminde S harfi olan biriyle bir problem mi yaşadınız ya da böyle bir hararetli bir durum geçebilir aranızda. S ya da Ş harfi, ikisinden biri. İsminizde bu harfler, e, isminde bu harf olabilir kişinin, onu söylemek istiyorum. Bir de gözünüzde birinin küçüldüğünü, e, ben sana çok değer vermiştim ama gözümde küçülüyorsun gittikçe, yok oluyorsun sanki resmen der gibi böyle birine hayıflanıyor, birine kızıyorsunuz aslında. İçin için bir öfke barındırıyorsunuz. Ve burada bir de ahtapotun çıkmış olması, ahtapot biliyorsunuz sekiz kolludur. Birçok işi aynı anda çözüm bulmaya çalışıyorsunuz. Birçok işle aynı anda ilgilenmek istiyorsunuz. Haliyle bu insanı yoracaktır tabii ki ama siz zevk alıyorsanız, meraklıysanız, e, meraklı da bir tarafınız vardır zaten. Böyle bir araştırmacı, yeni projelere imza atan bir tarafınız vardır sizin, her zaman yeniliği seversiniz. İnşallah bu olacak hayatınızda. Bir de elinizden bir şey gizlice alınıyor gibi. Lütfen sevgili oğlaklar, aldatılmaya, kandırılmaya, dolandırılmaya karşı çok çok dikkatli olun. Merkür geriliyor ee, ve çok önemli bir dönemden geçiyorsunuz. Sevgili oğlaklar, dikkatli olun bu arada. Ve burada çarpı işareti koyuyorsunuz bir olayın üzerine. Artık benim için bitmiştir. Bitti. Sıkıntım bitti, derdim bitti, başımdaki musibet bitti der gibi bir şeyin üzerine kocaman bir çarpıyı koymuşsunuz. Bir şeyleri yok edeceksiniz. Ve burada bir de iki tane çam ağacı var ama iki çam ağacının ortasında dimdik ayakta durmanız. Belki iki evladınız var. Rabbim güldürsün evlatlarınızdan inşallah. Evlatlarla sınamasın. Ya da iki tane eğitiminiz var. İki tane e, Yüksek eğitimler aldınız ya da kurslar bitirdiniz. Mesleki anlamda ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. Kararsızlıklar yaşıyorsunuz. İşte bu noktada da böyle bir rahatlama, ferahlama yaşarsınız diye düşünüyorum. İki tane çam ağacı demek, iki tane fidan demek ne demek yani? Güzellikleri hayatınızda çekeceksiniz, çekeceksiniz. Ve burada bir sürü kayalıklar var. Böyle arkanızda dağ kayalık şeklinde çıkmış ama kayalıklar var. Güçlü bir kişiden, güçlü birinden destek almayı gösterir bu. Ee, bu da tabii ki sizin rahatlamanıza sebep olur. Belki omuzlarınızdaki yükü alacak, borcu, derdi, kaygılandığınız ne varsa bu noktada da böyle bir rahatlar, e, mutlu olursunuz diye düşünüyorum. Ve bir de göz aydınlarınız var. Arka arkaya göz aydınlarınız var. Yani sürprizleri yaşamadım yaşamadım da böyle arka arkaya mı geldi bunlar? Ne güzel şeydir diyebilirsiniz. İnşallah hayatınıza da e, bolluk ve bereketin gelmesi lazım. Şimdi paradan ziyade bolluk ve bereketin gelmesi sizin açınızdan daha iyidir. Paranızın bereketlenmesi gibi gibi. Burada bunu yaşayacaksınız. Sevgili oğlaklar, birine elimi verdim, kolumu kaptırdım der gibisiniz. Yani sevgimi verdim, duygularımı verdim. Tamam, çok güzel bir şey bunlar ama karşımdaki kişi umduğum gibi çıkmadı. Kendimi kurtarmaya çalışıyorum. Bir türlü bu duygudan kendimi kurtaramıyorum, üzülüyorum. Ne olur ne biter benim bu halim der gibisiniz. Ellerinizi başınıza koymuş böyle bir düşünüyorsunuz. Düşünün bakalım, inşallah düşünerek doğru yolu, doğru kararları alacağınızı ümit ediyorum. Mutlaka doğru kararlar alınacaktır. Şöyle bir de tabağımıza bakalım. Tabağımızdan sonra kartlarımızla devam edeceğim. Her gün olduğu gibi. Böyle bir eşyanın orta yerde kalması, ne olacak bu eşyanın sonu, ne olur ne biter derken kafanız çok çok karışık arkadaşlar. Bir şeyleri niyet ediyorsunuz, son anda vazgeçiyorsunuz. Niyet ediyorsunuz, son anda vazgeçiyorsunuz. Ee, ve şöyle göstermek istiyorum. Bakın. Ayakta dimdik ayakta duruyorsunuz. Önünüzde devrilen devrilene, giden gidene hiç önemli değil. Kalan sağlar bizimdir arkadaşlar. Birileri, bazı olaylar, inşallah bunlar üzüntü duyduğumuz olaylar olsun. Böyle bir patır patır karşınıza devrile devrile e, gidecek diye düşünüyorum. Ve burada bir ip var. İp uzun bir yolu anlatır. Bir yola gidebilirsiniz. Birdenbire e, böyle bir fikriniz oluşabilir. Bir yolculuk var. Anahtarın çıkmış olması, kilitli kapılarım var sanki, ben bir türlü hayata rezone olamıyorum.
Bu uyumu sağlayamıyorum. Bende ne hata var? Ben nerede hata yapıyorum? Bunu da çözemedim der gibisiniz. Ama merak etmeyin, çözüm de sizde, her şey sizde. İnşallah kalbinizin, zihninizin gösterdiği doğrultuda ilerler. E, muvaffakiyetler diliyorum. Muvaffak olacaksınız. Göğüs bölgenize dikkat edin lütfen. Göğüslerle alakalı kadınsal organlara lütfen dikkat edin bu aralar. Onu gösteriyor. Bir de burada leyleğin çıkmış olması, sürpriz bir bebek haberi alabilirsiniz. Haydi bakalım. Ee, inşallah yeni evliler varsa e, bebek haberleriyle sizi müjdeleyebilirler. Leylek bir de göçü anlatır. Belki bir yere eşya göndermek zorunda kalabilirsiniz. Ee, eşyanın, eski eşyanın çıkışı, yeni eşyanın girişi, böyle bir eşya aktarıp döndürüyorsunuz arkadaşlar. Onu gösteriyor bize. Ve burada istemeye istemeye yaptığınız, istemeye istemeye okeylediğiniz bazı e, kararlarınızın size aydınlık ve feraha kavuşturacağını gösterir. Belki gözyaşı döküyorsunuz, ben çok üzülüyorum, olmamalıydı, böyle şeyler yaşamamalıydım hayatımda. Kendinizi belki sorguluyor olabilirsiniz. Belki kayıplar verdiniz, belki ailevi huzursuzluklar, bozgunluklar yaşandı. Belki işlerinizle alakalı terslikler yaşandı. Hepsi hayatımızda var olan şeyler bunlar arkadaşlar. Allah önce sağlık, sonra da varlık versin. Burada bir ferahlamaktan bahsediyor. Bazı şeylerin üzerine bile bile de çarpı atmak gerekiyor. Gözlerine soka soka çarpı atmak gerekiyor. Çıkarılacaksa hayatımızdan bazı şeyler bu ara çıkarabiliriz. Ama net kararlarla birlikte yeni başlangıçlar yapmayalım. Özellikle e, aralığın yirmi sekizine kadar e, Merkür gerilemesi var çünkü. Lütfen dikkatli olun sevgili oğlaklar, çok önemli bir dönemden geçiyoruz. Yeni başlangıçlar, alım satım işleri, böyle bu tür işler çok elzem değilse, hani e, ertelenebilir durumdaysa lütfen erteleyin, sıkıntı yaşamayın diye söylüyorum. Şöyle bir de bakalım, şöyle bir de bakalım nazar boncuklu kartımızla. Bir kadının söylemleri bana sanki diken gibi batıyor. Abla gibi, anne gibi, hala gibi, teyze gibi. Böyle bir sıkıntı yaşıyorum kendimce. Neden ben size bir şey yapmazken neden benim arkamda durmuyorsunuz? Neden beni devamlı eleştiriyor, yorum yapıyorsunuz diyebilirsiniz. Fakat burada diyor ki son bir yıldır özellikle bir iç savaş verir gibisiniz. Bir savaşın içindesiniz. Ne yapacağımı bilemiyorum. Nasıl karar vereceğimi bilemiyorum. Ama ben e, hayatım bana öğrettikleriyle birlikte yaşama öyle bir tutundum ki Rabbimin izniyle aydınlığa çıkacağım der gibisiniz. Hayatın büyüsüne kapılmak vardır ya bazen. E, Kaygılar, çocuklar, evlatlar, eğitimler, belki bekarsınız, sevdiğiniz var, sevdiğinizle alakalı kaygılar, bunlar hepsi yaşamımızda gördüğümüz şeyler. Fakat burada diyor ki keyifli bir döneme geçiş yapacaksın, merak etme. Keyifli dönem senin için geliyor, geliyor. Ve burada bir teklifin gelmesi, bir iş teklifi bekliyorsanız ya da bir arkadaşlık teklifi, bir evlilik teklifi, bir nişan teklifi gibi gibi bazı şeyleri sevgili oğlaklar bu ara yaşayabilirsiniz. O, o kadar alıngan bir tavırdasınız ki ne dedik biraz önce de, lütfen e, dikkatli oluyoruz. Özellikle aralığın yirmi sekizine kadar dikkatli oluyoruz. E, kalp kırıklığı, aldatılma, kandırılma, pat diye bir şeyleri kestirip atabilirsiniz. Ben ayrılıyorum bitti diyebilirsiniz. Ya da ben birleşiyorum diyebilirsiniz. Gibi gibi net kararlarla birlikte ilerleyeceksiniz. Yaşamınızda artık duraklama diye bir şey olmayacak. Ve zaten on sekiz yıllık bir döngüyü sevgili oğlaklar kapatıyorsunuz. iki bin kırk dörde kadar da çok şanslısınız. Onu söylemek istiyorum. Ve burada ev sahibi olmak, yurt sahibi olmak, belki eviniz var, yer, yeriniz var. Ne olacak, ne bitecek, alacağız mı, satacağız mı gibi gibi kaygılar barındırıyorsanız bu konularda zaten e, şunu söyleyeyim, üçlü bir vakit vermiş, üç gün, üç hafta ya da en geç üç ay içinde sonuca ulaşacağını gösteriyor sevgili oğlaklar sizin için. Birileri tarafından devamlı eleştiriliyorum, farkındayım ama ben umursamıyorum ki, eleştiren eleştirsin. E, ben hiç tınlamıyorum bile diyebilirsiniz. Fakat içinizde hassas bir yapıya da sahipsiniz. Alınganlık da var. Böyle bir her şeyden nem kapma da var. O da zekiliğin verdiği bir şey. Hissiyatınız kuvvetli. Hisler kuvvetli. İşte burada ben içimde saklarım, ben her şeyi konuşmam, az konuşur, öz konuşurum der gibisiniz. Ve burada arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Deniz olan bir şehre taşınmak, deniz olan bir şehre gitmek. Eninde sonunda böyle bir karar alabilirsiniz. Böyle bir durum gösteriyor. Belki deniz olan bir şehirdesiniz. Bir ev değişikliği, yer değişikliği yapmak istiyorsunuz. Hayatınızda bir enerjiyi değiştirmek istiyorsunuz. İnşallah bu da olacak, olacak. Eğer bir küskünlük, eşinizle bir küskünlük, dargınlık yaşıyorsanız bir barışma töreni olabilir. Çünkü burada aşk kartımız, sevgi kartımız, mutluluk kartımız çıktı. Aşkın tüm kalbini ele geçirmesi vardır ya bazen. Öyle bir duyguyla seviyorum ki deli gibi seviyorum anlamında söylüyorum. Yaşa, yaşadığın duygunun gerçek aşk olduğuna inanıyorsunuz. Şimdi aşklar karşılıklı olursa güzel olur tabii ki. Karşılıklı seversek, karşılıklı olursa güzel olur. Aynı yöne bakabilmektir aşk aslında. Birbirinin fikirlerine saygı duymaktır aslında. İşte burada Güzel olduğu kadar acı veren duyguları da içinizde barındırıyorsunuz. Ve ne oluyor bu defa? Ben sanki çarmıha gerilmiş gibi hissediyorum kendimi. Kendimi sorgulamaya başlıyorum. Kaç parçaya bölüneyim? Nasıl toparlanacağım ben bundan sonra? Bırakın artık bunları. Şimdi toparlanma zamanındasınız. Toparlanacaksınız. Neden mi? Çünkü mutluluk size çok yakın. Rabbimin izniyle inşallah o mutluluğu kalbinizde barındıracaksınız. Tabii ki gerçek mutluluğu arzu ediyoruz biz. Hepimiz öyleyiz. Yani aklımız varsa gerçek mutluluğu isteriz tabii ki. Mutlu olabilmek için çabaya girmek lazım. Kendinizi mutlu edecek mevzuların peşine düşmek lazım. Karşınızdaki kişiden, işten, olaydan devamlı bir kusur aramaya çalışırsanız asla mutlu olamazsınız sevgili dostlarım. Onu söylemek istiyorum. Ve burada birilerinin maskeli oluşu, maskelerinin düşmesi, aman Allah'ım bundan da ummuyordum bunları, bu sözleri diyebilirsiniz. Bazen de bir hakikati saklamak isteyebilirsiniz. Gerçek duygularınızı niye saklıyorsunuz ki? Ortaya çıkarın bakalım. Sizin de fikirleriniz olacak tabii ki. Ve burada olanı olduğu gibi yansıtamamak gibi bir duygunuz var. Aslında içinizde dağlar devriliyor ama dışarıda mutluluk pozları verip mutluluk oyunları oynayabiliyorsunuz. Şimdi böyle olduğu zaman ruhsal açıdan sıkıntılar e, hasıl olabilir. Bazen mutsuzluğu mutluluk gülümseyişiyle süslendirmek, süslemek lazımdır. Bunu kabul ediyorum tabii ki ama her zaman değil. Şimdi her zaman da üzücü bir durum varsa kakara kikiri olacak halimiz yok. Öyle değil mi sevgili oğlaklar? Ve burada ben savruldum diyorsunuz. Ben esen rüzgar sanki beni bir dağıttı. Ne olduk, ne bittik, mal gitti, mülk gitti, para gitti, yaşam alt üst oldu, çocuklar dağıldı, belki çocukları toparlayamıyorum, eğitimim dağıldı, eğitimi yarımda bıraktım, ne olacak bu halim derken merak etmeyin, o belirsizlikleri kuru yaprak gibi düşünün lütfen. O kuru yapraklar dökülebilir. Kuru yaprağın arkasından mutlaka tazecik bir yaprağın çıktığını hepimiz biliyoruz, öyle değil mi? Ümitlerimizin yeşerdiği, belki savrulmak bize iyi geldi, iyi gelecek. Bunu da yapmamız lazımdı, yaşamamız gerekliydi. Neden? Çünkü pusula var elimizde. Pusula ile yön bulmayı öğrendik. Birilerinin pusulasıyla hareket etmeye gerek yok. Biz kendi pusulamızı elimize alır, yönümüzü bulur, kararlarımızı netleştiririz. Hedef belirlemek, yön seçmek, karar vermek, istenilen yöne doğru harekete geçmek çok önemlidir tabii ki. Hakikate ulaşmak için yön gösteren bir kılavuza ihtiyaç vardır. Bu bir kitap olabilir, bu bir gerçek bir dost olabilir, bu bir gerçek bir büyüğümüz olabilir, istişarede bulunabiliriz.
Ee, belki eğitimlerimiz bize yön verecektir. Yaşadıklarımız alaylı oluruz. Hayattan öğrendiklerimiz bize yön verecektir. Ama bir şeyler mutlaka bize bir yön verecek. Gece ve gündüz kardeş gibidir. Geceyi aldırmadan her gün o güneş bizim için, Rabbime şükürler olsun, doğuyor. O güneşin o sıcaklığı, ısısı, verimi, bereketi üzerinize olsun. Burada karanlığın ardından doğan bir güneş gibisiniz. Eşitlenmek, dengeye gelmek, eril ve dişil enerjiyi yakalayabilmek adına inşallah güzel şeyler başaracaksınız bu ara. Çünkü hep kalp kalp kalpten gidiyoruz bakalım. Aşk, sevmek, duygular, böyle bir sevgili oğlaklar bu ara mutluluğunuza mutluluk katacak olaylar olacak. Duygusal paylaşımlar, romantik anlar, karşılıklı yoğun aşk ve tutkuyu hissedeceğiniz ilişkiler, duygularla hareket etmek, yaşımız kaç olursa olsun sevgiye, ilgiye, saygıya ihtiyacımız var, öyle değil mi? Ve burada alyans kartımız çıktı. Bu bir birleşmedir. Aynı yöne bakabilmektir. Kalplerin birleşmesidir. Sözcüklerin birbiriyle sevişmesidir. Ne diyelim artık biz buna? İnşallah ilişkiniz bir üst mertebeye e, taşınabilir. Evlilik planları ve hayatınızı buna göre şekillendirmek isteyebilirsiniz. Bazen ise mevcut bir evliliğin problemleri vardır. Bu problemler nereye gidecek, ne olacak, ne yapabiliriz, nasıl toparlanabiliriz noktasındaysanız, e, bu tür sorunsallar varsa işte diyorum ki toparlayacaksınız. Küçücük olayları büyütüp küçücük yavruları annesiz babasız koymayalım inşallah. Öyle değil mi? Hepimiz yaşadık. Acı oluyor, hoş bir şey olmuyor yani. Sonuçta olan çocukları oluyor. Ve burada güneş çıkmış. Güneş kara bulutların dağılması demektir aslında. Sıkıntıların çözülmesi anlamındadır. Aydınlığa kavuşmak, ferahlamak, güçlenmek, e, refaha ermek, bunları yaşayacaksınız yaşamınızda. Allah herkese bunu göstersin. Ama sevgili oğlaklar, inşallah sadece şu aldatılma, kandırılma, dolandırılma konularına dikkat edersek, e, şu Merkür gerilemesini bir atlatırsak hayrınıza olacak şekilde güzel şeyler elde edeceğiz. Sabırlı olacağız. Aralık ayı açılımı yaptım sizler için. Çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için, vakit ayırdığınız için. Çok çok sağ olun. Kanalımı beğenip takip etmeyi lütfen unutmayın. Bunlar ücretsiz biliyorsunuz. Yorumunuz, küçücük bir yorumunuz bile benim için çok kıymetli. Yorumlarınızı bekliyorum. Videomu bir arkadaşınıza gönderseniz yeterli. Ee, hem beni duymayan, görmemiş olan arkadaşlara da ulaşmış oluruz tabii ki. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.